Su hayatımızın her yerinde. İçiyoruz, susuzluğumuz gidiyor. Bıcı bıcı ellerimizi yıkıyoruz pırıl pırıl sularla. Banyo yapıyoruz, tertemiz oluyoruz. Bazen de berrak sularda yüzerek serinliyoruz. Bu arada suyu ağaçlar da çok seviyor, çiçekler de. Yağmur yağınca nasıl da güzelleşiyor her yer. Bitkiler kökleriyle doyasıya içiyorlar mis gibi sulardan. Yağmur demek aynı zamanda bitkilerin de banyo vakti demek. Yağan yağmurlarla yapraklar, çiçekler pırıl pırıl yıkanıyor. Mis gibi kokuyor her yer. Tabii ki hayvanları da unutmamak lazım. Onlar da susuz yapamazlar. Kuzular, kuşlar, aslanlar, filler de suyu çok severler. Hele filler hortumlarıyla su fışkırtmaya bayılırlar. Susamış bir ceylan nasıl da güzel içer pırıl pırıl suları. Su hepimiz için çok önemli arkadaşlar. Onu çok dikkatli kullanmalıyız. Dişlerimizi fırçalarken, ellerimizi yıkarken bir damlasını bile boşa harcamamalıyız. Dikkatli kullanırsak hepimize yeter güzelim sular.